Hiçbir kanalda olmayan ilk defa kanalımızda yer alan bu video sayesinde sınavda kesin çıkabilecek olan konuları sizlerle birlikte beş dakika gibi çok kısa bir sürede tekrar edeceğiz. Kafamızı karıştırmadan önemli noktaların altını çizeceğiz ve bu önemli yerleri sizlerle birlikte bir kez daha hatırlamış olacağız. Geniş bir bölge içerisinde ve uzun yıllar değişmeyen ortalama hava koşullarına ne demiştik? İklim demiştik. İklim ile ilgilenen bilim dalına klimatoloji, iklim ile ilgilenen bilim insanı ise klimatolog dendiğinde bir kez daha hatırlamış olduk. Hava olayları ise atmosfer içerisinde meydana gelen değişimlerdi. Belli bir bölgede kısa süre içerisinde işte saatlik, günlük veya haftalık olabilir, gerçekleşen hava olaylarına hava durumu demiştik. Hava olaylarıyla ilgilenen e, bilim dalı neydi? Meteoroloji. Bilim insanı neydi? Meteorologtu. Bunu da unutmayalım. İklime örnek verelim. Akdeniz bölgesinde yazlar sıcak ve kuraktır. Nedir? İklime örnektir. Bolu'da bu mevsim mutlaka kar yağar. İklime örnektir. Karadeniz bölgesi dört mevsim yağış alır. Bu da iklime örnektir. Hava olayına örnek verelim. Yarın hava yağmurlu olacakmış. Bakın hava olayı. Ankara üç gün boyunca çok sıcak olacakmış. Tahmini kısa süreli değil mi? Bu hafta sağanak yağmur etkili olacak. Yine tahmini ve kısa süreli olan bu durumda nedir? Hava olayıdır. Evet, bu kavramları mutlaka bilmeliyiz. Özellikle boşluk doldurma, doğru yanlış gibi sorularda karşımıza çıkan bu kavramları gelin bir kez daha hatırlayalım. Eksen eğikliği. Neydi eksen eğikliği? Ekvator düzlemi ile dünyanın dolanma düzlemi arasında yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı vardı. İşte dünyanın bu şekilde eğik durması olayına eksen eğikliği diyorduk. Bakın burada yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı var. Ee, hatırlayalım, mevsimlerin oluşmasının iki sebebi vardı. Bunlardan birisi dünyanın güneş etrafındaki dolanımı iken diğeri de neydi? Dünyanın eksen eğikliğiydi. Geldik. Şöyle eksen eğikliğini tekrarladık. Ekinoks. Ekinoks gece gündüz eşitliği demekti. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde eksen eğikliği etkisi ortadan kalkar ve her iki yarımkürede de gece ve gündüz süreleri eşitlenirdi. Ekvator ise kuzey ve güney yarımküre olmak üzere dünyayı paralel olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgiye biz ne diyorduk? Ekvator diyorduk. Hava durumuna geldik. Belirli bir bölgede ve kısa süre içerisinde etkili olan hava olaylarına hava durumu denir. Hava durumu ya da hava olayı tahmini sonuçlar içerir. Mesela yarın hava sıcak olacak. Yarın hava İstanbul'da yirmi üç derece olacak. Tahmini bir e, durum içeriyor ve kısa süreli ne yapıyor? Hava olayları kısa süreli içerisinde etkili olacak bu durumlara hava olayı deniyor. İklim ise geniş bir bölge içerisinde ve uzun yıllar değişmeyen ortalama hava koşulları. İklimi de bu şekilde hatırlamış olduk. Geldik fenotipe. Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansıması. Örneğin kahverengi gözlü olmamız, siyah saçlı olmamız bu nedir? Bizim fenotipimizdir. Peki genotip neydi? Canlıların sahip olduğu alellerin tümüydü. Genotip canlıların saf döl mü yoksa melez döl mü olduklarını ne yapar? Belirler, gösterirdi.
Geldik mutasyona. Canlının genetik yapısında meydana gelen değişmelere mutasyon diyoruz. Unutmayın, genetik yapıdaki meydana gelen e, değişimler mutasyondur. Unutmuyoruz, üreme hücrelerinde görülen mutasyonlar kalıtsaldır. Şimdi de D N A'da bulunan nükleotitlerin yapısını inceleyelim. Bu tip sorularda sınavlarda karşımıza sık sık gelmekte. Nükleotitler fosfat, şeker ve organik bazlardan oluşmaktadır. Fosfat ve deoksiriboz şekeri tüm nükleotitlerin yapısında ortak olarak bulunurken organik bazlar farklılık göstermektedir. Zaten nükleotitler de isimlerini yapısında bulundurdukları organik bazlardan almaktadır. Bakın burada adenin nükleotiti var. Peki fosfat neresi? Fosfat hangisi hocam? Bakın şuraya şöyle O var burada değil mi? Fosfat. Buradan aklınıza gelsin. Şu en dıştaki nedir? Fosfattır. Ortadaki beşgen olan da nedir? Deoksiriboz şekeri. beş karbonlu deoksiriboz şekeridir. Ee, bu da şöyle kesme şekerden aklınıza gelebilir. Evet. D N A'yı oluşturan nükleotitler belli bir düzene göre karşılıklı olarak bulunmaktadır. D N A'da adenin nükleotidinin karşısına ne gelir? Timin gelir. Guaninin karşısına sitozin. C ile de yazılabilir, S ile de yazılabilir. Burada C ile yazdığı için biz C ile yazalım. Sitozinin karşısına ne gelir? Guanin. Timinin karşısına adenin gelir. Bunu da unutmuyoruz. Hemen geliyoruz mutasyon ve modifikasyona. Canlının genetik yapısında meydana gelen değişmelere mutasyon, nem, sıcaklık, beslenme gibi çevre etkisiyle oluşan gen işleyişindeki değişikliklere ise modifikasyon denir. Örneğin polidaktil olarak bilinen altı parmaklık, Van kedilerin göz renginin birbirinden farklı olması, bazı keçilerin dört boynuzlu olması nedir? Mutasyona örnektir. Güneşin etkisiyle tenin bronzlaşması, spor yapan insanların kaslarının gelişmesi, iyi beslenen canlının daha gelişmiş olması da nedir? Modifikasyona örnektir. Unutmayalım, mutasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri dönemez. Ancak modifikasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri dönebilir. Ve eğer mutasyonlar üreme hücrelerinde meydana gelirse mutasyon kalıtsal olur, dölden döle aktarılır. Ancak hiçbir modifikasyon nedir? Kalıtsal değildir. Evet, Kesin Çıkar videomuz burada sona erdi. Yazılı hazırlık videolarımızı da izlemeyi sakın unutmayın. Orada daha detaylı bir çalışma sizleri bekliyor. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Yorum sorusunu yorumlarda cevaplamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.